Çek şu ayaklarını. Kızım çeksene ayaklarını.
Ne yapıyorsun be? Ne dürtüyorsun? Ruh hastası.
Topla şu ayaklarını. Oturacağım.
Allah Allah. Evde başka yer mi yok Mine? Yürü git şuraya otur.
Ben bilgisayarımı özellikle buraya koydum. Burada oturup film izleyeceğim. Ya kızım sen inat mısın ha? Ha bilerek mi yapıyorsun?
Mine! Yürü git buradan, benim sinirimi bozma.
Bozarsam ne olur? Sen de sevgilin gibi yumruk mu atarsın?
Bilerek yapıyorsun değil mi? Aklın sıra beni tahrik edip Yıldız anneyle babama kötü göstereceksin. Ama yemezler canım. Ay çok pardon ya. Göremedim, yanlışlıkla oldu. Kusura bakma. Aa! Mine! Mine kalk ayağımın üstünden bak, elimden bir kaza çıkacak.
Pardon ya, görmemişim.
Kızım canım acıyor diyorum, kalksana.
Ay yeter be. Ben bu koltukta oturmaya bayılıyorum biliyor musun? Aşırı rahat.
Pardon.
Gözüme geldi.
Geçer.
Ama sen yettin artık.
Hı hı.
Sen yettin.
Daş yok mu lan daş?
Taşı bulsan ne yapacağım?
Mavişim çocuğumuz doğunca pabucumu dama atacaksın diye çok korktum.
Aşkım olur mu öyle şey? Ben senin pabucunu yirmi sene boyunca bekledim. Atar mıyım hiç?
Atmazsın değil mi Mavişim?
Atmam aşkım.
He. Vazgeçmezsin değil mi benden?
Ulan nasıl vazgeçeyim? Ben her gün seni daha çok seviyorum. Vazgeçer miyim hiç?
Canım karım.
Mine!
Uy, o kızların sesi mi?
Ee, yok efendim, film izliyorlardır.
Gökçe! Mine bak bekle sen şunu, ben bir daş bulup geleyim de
Uy, aha Gökçe de dedi vallahi.
Filmde Gökçe ve Mine adında iki karakter
sen bir dur.
Ha kaçıyorsun değil mi?
var demek ki.
Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz.
Yok yok Kuzey. Kalk kurban olayım kalk. Aa, evi başımıza yıkacaklar kalk.
Senden kaçan senin gibi
Ben evi bir daha yaparım.
Ya ne saçmalıyorsun Kuzey?
olsun be. Ahan da buldum kocaman bir taş, tam da elime göre.
Aşkım alt tarafı bir düello yapacaklar, hepsi bu.
Ne lan?
Ne?
Daş daş.
Düello mu?
Kızım manyak mısın sen?
Aman yarabbim. Allah'ım.
Yaracak kafama.
Ruh hastası.
Kristallerim.
Psikopat.
Küfleniyorlarım ha.
Kesmelerim.
Kardeş katili.
Gırlentlerim. Uy, uy etmeyin.
Ne yapıyor ya?
Etmeyin.
Mine kafamı
Uy.
Aşkım sakin
sokarsın.
Soksana eli, soksana.
olur musun? Aşkım sakin ol.
Bana bak, senin o beynini pekmezini akıtırım ha.
Akıtsana.
Burnuna bir vururum Arkadan çıkar.
Ha, çıkarsana.
Kaşının kenarını yararım.
Yarsana.
Ee, kulağının deliğini koparırım.
Koparsana.
Kız o taş ne? Bak yeter ha, yeter. Bozuşacağız artık, yeter yani. Kur, kurban olayım bir şey yap Kuzey. Bak yine evin başıma yıkacaklar.
Ben bunların arasına girmem, girmeni de tavsiye etmem.
Bak sen çok fazla olmaya başladın. Bunu bir vururum gözün içine kaçar ha.
Vur hadi. Hadi vur. Hadi ne duruyorsun? Vursana.
Yeter artık ha, yeter kız, yeter. Ver şu gırlentimi, ver kurban olayım. Ne kadar zorluklarla aldım. Aa, Allah yaratmış bak, eliniz kolunuz var. Birbirinize hiç zarar verdiğinizi görmüyor bu gözlerim. Varsa yoksa benim eşyalarım. Yeter artık ha.
Aa yeter artık ya. Saçınızı başınızı yolun ama eşyaları kullanmayın. Gel sen şöyle aşkım, bize bir şey olmasın. Fight.
Öyle mi? Sen var ya sen, benim şu elimi kıpırdatmama bile değmezsin.
Sen var ya sen. Sen benim saçımın teline bile değmezsin. Ay yüzünü görmeye bile tahammülüm yok.
Öyle mi Mine? Kapı orada, çık git o zaman.
Ay madem bu kadar iyi biliyorsun kapının yerini, sen git o zaman.
Pardon da ben niye gidiyorum ben? Sen git.
Kızım sen kimsin ya? Ha? Sen kimsin beni babamın evinden kovuyorsun ha?
Asıl sen kimsin de beni babamın evinden kovuyorsun? Baba! Kim gitsin?
Kim kalsın?
Bu gitsin.
Ben kalayım.
Bir düşüneyim. Düşündüm. Ben kızların ikisine de kıyamam, herhangi bir ayrımcılık yapmam. İkiniz de gidin.
Ne?
Ne?
He, ama gitmeden önce önce güzel bir etrafı toplayın. Dağıttıklarınızı toparlayın.
Ne?
Toparlayın!
Haydi ha. Aferin aşkım. Aa, hep böyle olmak lazım.
Sağ.